Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz sayın anneler ve babalar. Bu haftada ben yine çok önemli bir konuyu anlatmaya çalışacağım size. Çocuklardaki baş ağrısı. Çocuklardaki baş ağrısı niçin olur? Nedenleri nelerdir? Hangi durumlar acildir? Tedavide neler yapılır? Buna benzer konuları size anlatmaya çalışacağım. Kafada baş ağrısı niçin oluşur arkadaşlar? Normalde beyin dokusu ağrı duyusu içermez. Fakat beyni çevreleyen damarlar, zarlar ve sinirler herhangi bir şekilde uyarılırsa ağrı duyusu gelişir. Beyin içerisindeki beyin iltihabı ya da bir kanama, tümör gibi beyin içerisinin basıncının artmasıyla, ödem olmasıyla, bu çevre dokularının uyarılmasıyla ağrı ortaya çıkar. Aslında şunu baştan konuşalım. Ağrı önemli bir uyarıdır insan için. Hangi organınızın hasta olduğunu söyler, size bir uyarı verir. O yüzden ağrıyı faydalı bir durum olarak değerlendirmek gerekir. Diğeri 3 yaşın altındaki çocuklar ağrıyı söyleyemezler. Ama 3 yaşın altındaki çocuklarda böyle aşırı bir ağlama, kusma, günlük yaptığı oyunları yapmamak, sessiz bir köşede çekilip yatma gibi durumlarda baş ağrısının olup olmadığı konusunda şüphelenmeniz gerekir. Nedenleri nelerdir çocukluk dönemindeki baş ağrısı nedenleri? En sık nedenleri üst solunum yolu enfeksiyonları diyoruz. Yani boğaz ve üst kısmının. Bunlar içerisinde sinuzit en sık neden. Ama onun dışında kulak iltihabı, bademcik iltihabı, farenjit gibi diğer enfeksiyonlar da en sık neden. Nadiren de menenjit gibi, ensefalit, beyin iltihabı gibi enfeksiyonlar da yine çocuklarda ani başlayan baş ağrılarının sebebi olabilir. Diğer ikinci sık neden çocuklarda göz kırma kusurları ya da diş çürükleri varsa bunlar da yine baş ağrısına neden olabilir. Ondan sonra sıklıkla gelen nedenler arasında çocukluk döneminde uzun süreli ağrılar içerisinde çocukluk dönemi migreni ve çocukluk dönemi gerilim baş ağrıları vardır. Bunları kısaca anlatmam gerekir. Eğer annede babada migren varsa %70 çocukluk çocuklarında da çıkar. O yüzden anne baba bu konuda dikkatli olmalıdır. Genellikle 6 yaşından sonra ilkokul çağında görmeye başlıyoruz. Yalnız çocukluk döneminin migreninin farkı olarak 2 saatten kısadır. Ve yine baş ağrısı alında görüyoruz, iki tarafta görüyoruz, zonklayıcı tarzda yine görüyoruz. Erişkinlerde aura dediğimiz, yani ağrı olmadan işte şimşek çakma, böyle yıldızlar görme gibi filan o tür belirtiler çocuklarda 5 vakada birinde görülüyor. Yine kusma filan da yine az 5 vakada birinde görülür. Onun dışında 2 saatten kısa sürelidir.
Bunun dışında gerilim tipi baş ağrısı vardır arkadaşlar. Gerilim tipi baş ağrısı çocuğun gün içerisinde yaşadığı stresler, okul stresi olabilir, çevre stresi, aile içi stresler herhangi bir nedenle çocuğun strese girmesiyle yaşadığı baş ağrısı tipidir. Yine bu da alın bölgesinde olur. Yalnız burada bir ayrım noktası var. Migren tipi ağrılar genellikle şiddetlidir. Ama gerilim tipi çocuklardaki baş ağrılar orta seviyededir. Bunu nasıl anlarsınız? Eğer çocuk ev içerisinde günlük oyunlarını yapmıyor, bir odaya çekilip yatıyorsa ya da televizyon açıkken sesini kısın diyorsa, sessiz bir yere çekiliyorsa bu çocukta baş ağrısı şiddetlidir. Ama diyelim ki çocuk başım ağrıyor diyor ama günlük oyunlarında oynuyorsa bu orta seviyede bir ağrıdır. Bu konudan böyle bir ayrıma gidebilirsiniz. Diğer arkadaşlar tümör, beyin içi tümörleri, beyin içi kanamaları, böyle kafa travmaları, kistler de baş ağrısına neden olabilir. Ben bu arada kendi tecrübemi sizinle paylaşmak istiyorum ama kitabi bilgiler de böyledir. Beyin tümörlerinin kafa ağrısındaki nedeni 100.000 vakada 5'tir. Yani nadirdir. Benim 37 yıllık hekimlik tecrübelerimde bu şekilde. Yani beyin içerisindeki tümörleri, kistler ve kanamaları nadir görüyoruz. Ama düşme nedeniyle de baş ağrısı olabilir. O ayrı bir durumdur. Onun dışında arkadaşlar hipertansiyon çocuklarda da olabilir. Kan şekerinde düşme, açlık, susuzluk gibi durumlar baş ağrısı yapabilir. Diğeri havale nöbeti. Havaleden sonra da yine baş ağrısı görebiliyoruz. Diğeri de kafeinli ve kakaolu gıdaların aşırı tüketilmesi. İşte kakaolu gıdalar, çikolata gibi, kekler gibi. Ya da kafein. Gazlı içeceklerin çoğu kafein içerir. Çok aşırı tüketilmesi de baş ağrısı yapabilir. Yine çocukta bir psikolojik sorun varsa yine baş ağrısı nedenidir. Aşırı uykusuz kalması yine çocukta baş ağrısı yapabilir. Yine aşırı spor yapması, aşırı yorulması yine baş ağrısının diğer nedeni. Suda, yağda eriyen vitaminler var. A, D, E ve K vitaminleri. Özellikle A ve D vitamininin fazla alınması da baş ağrısı yapabilir. Bazı durumlar var arkadaşlar. Acil baş ağrısı durumları var. Bunları bilmeniz gerekir. Çok önemli. Birincisi, eğer baş ağrısı ensede ve arkadaysa arkadaşlar burada ciddi bir beyin içerisinde bir sorun olabilir. Beklemeden acile gidiyorsunuz. Diğeri arkadaşlar, bir ağrı bir anda ani ve şiddetle başlıyorsa. Diğeri arkadaşlar uzun süreli ve giderek artıyorsa ağrı, kesilmiyorsa. Diğer arkadaşlar baş ağrınız var, ağrı kesici aldınız, tam geçmiyor. Azalıyor ama tam geçmiyor, tekrarlıyor. Bunlara dikkatli olun. Bu konuda benim kendi bir tecrübemi anlatmak zorundayım. Benim çok yakın arkadaşım, 50 yaşında bir doktor arkadaşım, maalesef kendisi hekim olduğu halde şu an Allah rahmet eylesin, rahmetle anıyorum. 2 haftalık bir hikaye. Ağrı kesici alıyor, tam geçmiyor. Ağrı kesici alıyor, tam geçmiyor. Beyin anevrizması, kanaması nedeniyle kaybettik. Bu konuda da dikkatli olun diye ben sizi uyarıyorum bu konuda. Onun dışında arkadaşlar Hastada anormal nörolojik sinirsel bulgular varsa, diyelim ki denge kusuru var, şuuru bulanık, onun dışında çift görüyor, görme kusurları başladı, elinde ayağında böyle uyuşmalar var, kuvvetsizlik var, dengesiz yürümeler var. Bu şekilde sinir sistemiyle ilgili şüpheli bir durumda da muhakkak acile gidiyorsunuz. Yine baş ağrısı ile birlikte havale geçirmişse kişi beklemeden gitmeniz gerekir. Gece sizi uykudan uyandıran ağrı her zaman acildir. Onun dışında ağrı ile birlikte kusma varsa yine acil bir durumdur. Yine 6 yaşından küçük her çocukta ağrı önemlidir ve beklemeden acile gitmeniz gerekir. Diğeri ağrı ile birlikte, yani ağrı, hapşırma, öksürme ya da araba fren yapınca artıyorsa ya da asansörde bindiğiniz an artıyorsa çok önemlidir. Beklemeden yine gitmeniz gerekir. Yine sabahleyin kalkınca ağrı başlıyorsa. Bu anlattığım nedenler acil durumlar. Muhakkak beklemeden gidiyorsunuz. Tedavi ne? Tedavide arkadaşlar tüm baş ağrılarında aslında doktora gitmeniz lazım. Yani gerekli tetkikler yapılması lazım. Ondan sonra tedavi verilmesi lazım. Bu arada şunu belirteyim. Çocuklarda kendi tecrübemi de anlatayım. Çocuklar yalandan yere başım ağrıyor demezler. İlgi çekmek için karnım ağrıyor diyorlar ama hiçbir çocuk başım ağrıyor demez. Buna dikkat edin diye, lütfen. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hayatta iki şey var paylaştıkça çoğalan: sevgi ve bilgi. Lütfen bu bilgileri faydalı görüyorsanız, yakınlarınıza paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bu videoyu beğenip beğenmediğinizi belirtin. Yorumlarınız varsa yazın. Vaktim oldukça cevaplayacağım. Bundan sonraki videolardan anında haberdar olmak için de zil sesini tıklamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.
Kerkük'ün zindanına attılar beni. Kerkük'ün zindanına attılar beni. Mazlumlar sürüsüne kattılar beni. Kattılar beni. Mazlumlar sürüsüne kattılar beni. Kattılar beni. Bir yanımdan aldılar ateşle annem. Bir yanımdan aldılar ateşle annem. Ne suçum ne günahım, yaktılar beni, yaktılar beni. Ne suçum ne günahım, yaktılar beni, yaktılar beni.